Evet, şimdi sol görünüşe ve de sağ görünüşe geçtik, geçelim. Ön, arka, sol, sağ. Soldan başlayalım. Şunu yine kopyalıyoruz. C O Enter alıyoruz şuraya. Şurada dursun şimdilik. İki tane oldu, olmadı. Enter'a basmayacağız. E S C ile çıkacağız aslında. C O Enter aldık. Bıraktık. E S C ile çıktık. Bunu Rotate R O tıkladım, aşağı doğru çektim ve bıraktım. Evet, sol tarafı almış olduk şimdi. Şunu altına alayım ki F sekiz'e çıkalım. Şöyle sıra sıra dursun. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Hmm, zor bir şeyimiz yok. L Enter ikiyi aldık. F sekiz ile çizdik buraya. Burada ne kadar yapıyoruz? iki doksan şurası, elli de burası. Yani şunu yapabiliriz. İşaretleyip C O Enter ile aşağı doğru iki yüz doksan diyebiliriz. Ee, tekrar aşağı doğru kırk daha üç yüz elli daha üç yüz kırk mı yapar? üç yüz kırk dersek ikinci artmış olur. D I Enter ile elli iki yüz doksanı bulmuş olduk. Yan taraftan nasıl bir şey gözükür? Kapılara bakacağız, pencerelere bakacağız. Ondan sonra şeylere bakacağız. Ee, X L ile yapıyorduk. X L L Enter. Şu kapıyı yapalım. Şuradan itibaren gözükecek. Evet. Ee, kapı sola doğru açılıyor. Kolu sağda olacak. Şurada olacak. Öyle bir kolu bulabilirsek. Kolu sağda olalım. Şunun şu kısmı olacak mesela. Şu kapıyı alabiliriz. Tüm kapımızda ne desem yok. Hepsi böyle şeyle balkonlu. Şunu alalım. Kolu sağda olacak. Sola doğru açılıyor çünkü. Şuradan şöyle bir alalım. C O Enter'dan F sekizi kaldırıp yaklaşalım bu tarafa. Bu kapıyı aslında başka bir projeden de alabiliriz. Böyle açalım. Ya da kapının yüksekliğini kapatmadım değil mi inşallah? Kapının yüksekliğine ne denmiş? Projemize göre burada Kapının ismini vermemişiz. İç kapı, kapı. Bir dakika. Önce şöyle bir şey düşüneceğiz arkadaşlar. Ha, burası jeneratör odasıymış. Eğer oda falan bir şeyse burada kapı olmayacaktı. Daire olsaydık dairede kapı olmazdı. Genelde yüksekliği iki yüz on. Kapıların yüksekliği iki yüz onmuş. Şu iki yüz ona D I Enter tekabül ediyor mu? iki yüz yirmi, evet. Pervazıyla falan iki yüz yirmi oldu. Tam önemli değil. Bunu yerleştirebiliriz. Şu kısımlara atalım. J Enter. Bakalım bunları birleştirebilecek miyiz? Evet, birleştirdik. Yine şunlara teker teker yapmamız lazımmış. J Enter. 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 Bunu aldık. Şöyle C O yapmayacağız. M yapacağız. M Enter. Herhangi bir yerden tutup pervazıyla beraber buraya kadar bırakabiliriz. Evet, tam oturdu yerine. Kapımız böyle. Şimdi pencereye gelelim.